21-27 Temmuz 2025 haftalık gidişattayız. Yeni bir haftaya adım atarken gökyüzü fısıldıyor. Bırak geçmişi, kalbine kulak ver ve yeniye yer aç. Bu hafta Aslan'ın cesur ışıltısı, Yengeç'in duygusal derinliği ve Başak'ın düzenleyici enerjisi arasında salınıyoruz. Ama esas dikkat çeken Perşembe günü oluşacak olan Aslan'daki yeni ay. Bu yeni ay kalbimize ışık tutarken gökyüzünün şu sorusunu bize soruyor. Gerçekten neyi bırakmaya hazırsın? Eski alışkanlıkları sorgulatan bu yeni ay bireysel ve toplumsal düzeyde güç savaşlarını gündeme taşıyacak mı? Merkür Retrosu ise iletişimde temkinli olmamızı öğütlüyor. Türkiye için Aslan'daki bu yeni ay ekonomiye ve halkın refahına vurgu yapıyor. Finansal alanlarda dönüşüm rüzgarları eserken sosyal konular ve medya üzerinden ani gündemler oluşacak mı? Haftanın mesajı: yeniye yer açmak istiyorsan önce içini hafiflet. Şimdi gelin hep birlikte haftalık gidişata şöyle bir geçiş yapalım.
Merhaba Nursun.
Merhaba Tardıcığım.
Yeni bir haftadayız.
Yeni bir haftadayız. İkizler Burcu'nda giriyoruz. Uydumuz İkizler Burcu'nda. Demek ki cıvıl cıvıl bir hareket var Tardıcığım.
Cıvıl cıvıl, kıpır kıpır.
Yani böyle bir zihinler
Umarım bereket de vardır.
<laughs> bereket de vardır inşallah. Böyle bir merak ediyoruz, sorguluyoruz, konuşuyoruz. Bir hareketlilik var Tardu. Çünkü ikizler hız tutkunu, böyle hareket tutkunu olduğu için hem zihinsel hem fiziksel ölçüde
Zaten öncelikle zihinsel hareketlilik var.
önce zihinsel hareketlilik var. Ancak bu canlılık içerisinde Merkür de retroda biliyorsun Aslan Burcu'nda. Merkür'ün o gölgesi orada geçmişten gelen konuları da bir gündeme getirecek yani.
Yani bu zihinsel hareketlilik aslında Merkür'ün retro olmasıyla çok da rahat bir şeyler yapabilmemizi zorlaştırıyor. Ama zihinde düşünmeye devam.
Hep öyle yarım kalmış konular gündemde Tardu. Belki bir proje yarım kalmış, çözülmesi gereken bir hikaye, hep bunlar gündemde olacak açıkçası.
Yani hiçbir iş yok ki, hiçbir proje yok ki böyle başlasın tıkır tıkır gitsin ve bitsin.
Tıkır tıkır biz böyle bir beklenti de
Yani başlıyor, zorlanıyor, tökezliyor, geri gidiyor, erteleniyor, yarı kalıyor, devam ediyor.
öyle kardeş. Aynen.
Biraz hayat bu zaten.
Onları çözmeye çalışırken iletişimde yanlış anlamalar, duygularımızı yanlış ifadeler, yani duygularımızın gerçek değil de birazcık hani nasıl çıktı bu benden dediğimiz yanlış ifadeler kullanabiliriz. Gereksiz eleştiriler, kafa karışıklıkları, onlar gündeme gelebilir. Habire bunları söylüyoruz Merkür Retrosu'nda ama Dikkat etmemiz gerekiyor Tarducuğum. Kalpler kırılmasın, işler daha da sarpa sarmasın. Salı günü de ay yengeçe geçiyor. Sevdiği bir yere geçiyor.
Yavaş yavaş da kapanıyor bir yandan.
Bir taraftan da kapanıyor. Burada zihin hızımız da yavaşlayacak Tardu. Kalbimiz daha bir hassaslaşacak.
Daha duygusallaşacak.
O yengeçin o tatlı, yumuşacık ve ailesini, sevdiklerini düşünen, kollayan, koruyan, beslemek isteyen tarafı böyle bir ortaya çıkacak. Bu güzel bir şey. Ama inan bana aslan burçları için <laughs> biraz zor günler. Çünkü tam yengeçten aslana geçeceği zaman sanki yaşam enerjileri biraz düşmüş gibi böyle bir haller oluyor bana şeklinde bir haller geçecek.
Evet. Geçecek.
Güneş aslana geçecek.
Her şey olduğu gibi bu da geçecek.
Mekanın sahibi <laughs> geliyor.
Uzun süredir Uranüs, Neptün, Plüton dişil burçlardaydı ve artık eril burçlarda hareket ediyorlar. Bu da bizim hareket enerjimizi arttıran, hayatta bir şeyler yapmak üzere bizi daha hızlı motive eden enerjiler. Öteki dişil burçlar gibi daha atıl ve içe dönük olmadıkları için bu temaslar da hareket getiriyor. Daha fazla hareket getiriyor.
Hareket getiriyor. Orada bir aksiyon ve sürekli de şunu düşünüyoruz. Sorumluluklarımız, hayallerimiz, sürekli onlar arasında bir bağlantı kurmamızı gerektiren bir durum var. Ruhumuz nasıl özgürleşecek? Bir yandan da gerçekten neye emek verdiğimizi sürekli sorgulatan bir enerji var. Haftalardır aynı şeyleri söyleyip duruyoruz ama gökyüzünde neyi yaşıyor olursak olalım, hayali ne kadar gerçekçi, bu hayatta ne kadar onu var edebilirsin? Bu gerçekliği mutlaka bağlantısını kur. Ütopik, ütopik şeyler istemiyor. Hayallerin olsun ama gerçekle bağlantısı olsun diyor. Şu anda gökyüzü böyle çalışıyor.
Bir de mümkünse hızlı olsun.
<laughs> Mümkünse de hızlı olsun diyor. Ve Tardu, Perşembe günü olay geliyor.
Ve haftanın en önemli günü.
Ve Aslan Yeni Ayı 24 Temmuz haftanın kalbi. İstanbul saatiyle saat 21.11'de gerçekleşecek Aslan Yeni Ayı. Şurayı söyleyeceğim Tardu, yükseleni balık.
Evet, kel alaka durumlar.
Evet, Aslan'la hiç olacak iş değil. Aslan Yeni Ayı ve yükseleni balık burcu olan bir yeni ay. Tabii ki birisi su, birisi ateş elementi. İkisinin arasında yorucu, krizler <laughs> yaratan bir etki var.
Neden kriz yaratıyor? Çünkü belirsizliklerin olduğu daha akışta bir enerji ve aslan aslında yücelmek isteyen, parlamak isteyen bir enerji. Ama konumu itibariyle daha fazla hizmet temalarına, bir şekilde çalışmaya, ki yani aslanla çok çalışmak Yani kusura bakmazsan.
Evet. Hı hı. Nereden çıkarttınız bu konuyu?
Hani eğlenmeyi tercih eder aslan yani.
Nereden çıkarttınız bu konuyu yani?
<laughs>
Lütfen tebaam çalışsın şekli.
Tebaa çalışsın.
Tebaa çalışacak tabii ki.
Aslan yönetsin yani.
Yönetecek. Birilerinin yönetmesi gerekiyor.
Evet.
Doğru ve adaletli biçimde.
Tabii ki.
Tabii.
Ama biraz burada iş başa düşüyor gibi durumlar da var.
Var. Var Tardu.
O yüzden de tabii biraz krizli olabilir.
Bu sürecin kolay olmayacağını bize anlatan bir gökyüzü matematiğini ortaya koyuyor. Hepsi bizi eski kalıpları yıkmak için hayatımızda kalıplar oluşturmuşuz. Hepsini yıkmak için sonsuz bir force eden, bizi zorlayan etkiler yapacak. Neden? Tardu. Plüton. Hani bu gezegenlikten çıkartılmış bir arkadaş var ya, biz çok önemsiyoruz kendisini.
Dönüştürüyor. Evet. Ama biz anlattıkça bence dinleyenler de önemsemeye başlayacak.
Oluyor değil mi? Kendisi küçük, etkisi büyük Plüton. Bu aslan yeni ayında Tardu çok efektif, çok etkili olacak.
Bu yeni ayda hissettirecek.
Çünkü güneşin bir karşısına geçecek. Kafa tutacak. Güneşe kafa tutacak.
Çünkü Plüton'un biliyorsun yer altından gelen derin ve gizli güç sembolizmi var.
Hı hı.
Biraz ölüm sembolizmi var. Yer altının efendisi Hades sembolizmi var.
Dönüşüm sembolizmi var.
Dolayısıyla evet, Güneş çok güçlü kendi burcunda, kendi krallığında ama karşıdaki güç de hiç o kadar hafife alınacak bir şey değil yani.
Gibi değil. Orada güç mücadeleleri ortaya çıkabilir. İlişkilerde gerçek bir ego çekişmeleri ortaya çıkabilir. <laughs> Tabii ki yine ne oldu? Ne oldu Tardu?
Hayırdır?
<laughs> Hayırdır?
Yoksa aman Allah.
Hayırdır? Güneş geçti ya aslana. Ha, burada da yeni ay oluyor. Hemen bizim Satürn, Neptün, Koç'tan direkt olarak etki yapacak ama bu seferki güzel bir etki olacak Tardu.
Destekleyici bir etki var.
Burada bir olay gerçekleşiyor, seni zorluyor, güç savaşlarına giriyorsun. Ama orada kalıcı bir şey yapmak istiyorsan ilhamını, yani o enerjin, vizyonunu ortaya koyacaksın ve sorumluluklarını iyi ele alacaksın ki yapacağın her iş kalıcı olsun diyor.
Vizyon koyman gerek. Evet. Ama tabii bunları söylerken bu iki gezegenin retro olması aslında bu konularda o kadar da rahat bir şeyler gerçekleştiremeyeceğimizi de söylüyor.
Değil. Doğru.
Ama burada bir arayış var, burada bir çaba var.
Hı.
Bu çabayı hani devam ettiren Burada her zaman söylüyoruz, her gezegenin retrosu var ve retrolarda bir şeyler öğrenmek, bir şeyler geliştirmek dönemi, eksiği tamamlama dönemi.
Eksiği tamamlamak dönemi
Dolayısıyla evet, belki görünürde bir şey yapmak zor ama deneyim kazanmak adına çok önemli.
harika bir şey. Çünkü bir de bizim o elektrikli ani farkındalıklar yaratan Uranüs'ün müz de burada devrede yani.
Evet.
Destekleyen bir enerjisi de var. Burayı da çok güzel kullanabiliriz. Her şey çok zor değil yani.
Uranüs değil, Uranüs'ün orada icatçı bir tavrı vardır.
Hali var. Evet.
Yani belki bir Neptün ve Satürn'den gelen o hani zorlandığımız tarafı Uranüs'ün icatçılığıyla belki farklı bir çözüme dönüştürebiliriz.
Olay. Ben burada Merkür'ün Aslan'da retro olmasının şöyle bir avantajı olabileceğini düşünüyorum eğer yaparsak. Eski defterlerdeki eksikleri de iyi görüp defterleri kapatıp harekete geçelim. Aceleci olmayalım ve hislerimizi de, o iç sesimizi diyoruz ya habire, İç sesimizi de güzelce dinleyelim. Geçmişte ne olmuş o defterleri iyi inceledik, dikkatle tamam dedik, kapattık. Aceleci olmadan ilerlemeye başlayabiliriz. Onun hazırlıklarını yapabiliriz.
Yeni aya özel Türkiye açısından nasıl bir gündem olabilir?
Tardı bu yeni ay Türkiye açısından, Türkiye'nin haritasında, astrolojik haritasında geçen haftalarda da çok üzerinde durduk. İkinci evi, yani ekonomi, finans, her türlü maddi kaynaklarımızın olduğu bölgede gerçekleşecek. Ve retro Merkür de burada eşlikçi olacak yeni aya. O nedenle maddi beklentiler, finans politikaları çok fazla gündemi oluşturacak. Ve orada bizim kendisi küçük, etkisi büyük Plüton'umuz ciddi bir baskı yaratacak finans konularıyla ilgili. Bunu çok ciddi hissedebiliriz. Ani kararlar gündeme gelebilir. Yeni ayın enerjisi tetikleyici bir enerji olabilir. Yeni ay oluştuğu zaman Türkiye'de komşu ülkelerle olan ilişkilerde eski meseleler, geçmişten beri gelen meseleler ve gündemde de hani hali hazırda bayağı hareketlenmiş olan meseleler yeniden açılabilir. Anlaşmalar, görüşmeler, buluşmalar, bunlar çok daha hızlanabilir. Orada çok hareketli bir iletişim trafiği de söz konusu olacak ama çok yılgın bir enerji var. Yani orada enerji çok böyle yüksek çalışmıyor yani.
Biraz enerjimiz düşük.
Orada ilişkileri temsil eden Venüs gezegenimizin de zorlayıcı bir takım etkileri var. O da Yine sosyal medya alanında, medyayı ilgilendiren her türlü alanda, sosyal alanda, kültürler alanında, kadın haklarıyla ilgili yine bir alanda gündemi oldukça hareketlendirecek gelişmeleri getiriyor. Yeni ayla birlikte oluşacak 15 günün enerjisi bu şekilde tetiklenebilir Tardu.
Bu haftaya dair son olarak neler söyleyebiliriz?
<laughs> Şimdi cumartesi günü hala Ay Aslan Burcu'nda olacak. Böyle Aslan Burcu'nun yaşam enerjisinin güçlü olduğu güzel şeyler. Ama cumartesi günü ayın boşluğa girdiği ve gökyüzünün bizi yavaşlamaya doğru ittiği enerjilerle karşılaşacağız Tarducuğum. Cumartesi akşamı şöyle bir şey olacak. Keşke Aslan'da devam etseydi ama Başak Burcu'na geçiyor uydumuz.
Gece yarısı balkabağına mı dönüşüyoruz?
Evet, Balkabağına dönüşüyoruz Tarducuğum. Orada biraz daha günlük yaşamın gereklilikleri, hizmet konuları, işte pratik konular, hayatı düzenleme konuları, oralara geçeceğiz. Yani eğlenceyi şöyle bir kenara alalım. Haydi bu hayatı bir düzenleyelim. Yani bıdık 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 böyle bir haller. Pazar günü de tüm gün Başak Burcu'nda yani.
Pazar günü temizlik.
Ya Tardu, bazıları keyif alıyor olabilir yani o işten yani.
Evet, benim bazı arkadaşlarım çok sever.
Sever. Çok sev o arkadaşlarını.
Öyle durur durur evleri temizler.
O kadar çok sev ki o arkadaşını. <laughs> Bence haftayı böyle tertemiz, mis gibi tamamlamak için çok ideal bir enerji. Böyle sadeleş, toparlan, kalbine dön. Ne istiyorsun? Etrafı toparlarsan kafanın içi de toparlanıyor Tardu. Bunu bir kabul edelim yani.
Aa evet, çok doğru bir şey.
Gardırobunu bir düzenle, bak böyle bir otur, sonra bir kahveni iç. Nasıl huzur dolusun.
Peki bu haftaya özel mesajımız nedir Nursun?
Tarducuğum, bu haftanın en özel mesajını söylüyorum sana. Bir sürü mesaj geçiyor aklımdan.
Hem de Aslan yeni ayı haftası ya.
<laughs> Gücünü başkalarına değil, kalbine göster.
Deneyeceğim.
Ne oldu Tardu? Olay.
Düşüneceğim ve deneyeceğim.
Görüşürüz Tardu.
Görüşürüz.